Bugün özelinde yola çıkıp daha genel bir soru sormak istiyorum. Çünkü Türk futbolunda kazandığınız başarılarla bu soruyu cevaplayacak e, az sayıda insandan birisiniz bana göre. Türk futbolunda aslında Galatasaray özelinde diyelim on bir yıldır bir Avrupa'da büyük bir başarı yok. Bu senede e, hayalin Bilbao'da final olduğunu biliyorduk. Buna göre kadrolar kuruldu ama işte gerek UEFA listesi siz de değindiniz, gerek sakat oyuncular derken yani genel anlamda Galatasaray gibi bir e, Avrupa ile özdeşleşmiş bir Türk takımının bu kadar erken elenmesini neye bağlıyorsunuz?
Evet, e, işte tabii ki Avrupa Ligi'ne başlangıcımız, oradaki aldığımız skorlar e, çok erken yaklaşmıştık ilk sekizin içerisine girmeye ve son Ajax mağlubiyetiyle onun dışında kaldık. Demin de söyledim, yani üzüldüğüm yerlerden biri elimize çok net gelen, yani Malmö'de yediğimiz son dakika golü ki Kiev'de üç birden üç olması, yani buralarda biz turu geçip bitireceğimiz yerlerdi. Belki son on altıya Mart ayına çok daha güçlü bir şekilde girebilirdik. E, kadro olarak da dediğim gibi yani hem sakatlıklar, eksiklikler, yani bizim kadro yapımızın e, burada biraz zorlaştırdı. Yani şunu da net bir şekilde söylemek gerekiyor. Yani transfer dönemi e, bu anlamda zorlandığımız yerler oluyor. Kadroda tutmak istediğimiz ama burada kalmak istemeyen oyuncularımız da oldu. Şimdi isim vermek istemiyorum tabii ki ayrılan oyuncularımızdan ama e, biz buraya sadece üç tane oyuncu yazabiliyoruz ama hem sakatlanan Icardi hem ayrılan oyuncularımız baktığımızda yani sezon başı planımızın dışında e, gelişen bazı şeyler oldu. Ve oyuncu artık ben sizde oynamak istemiyorum, oynamayacağım dedikten sonra da bazı oyuncuları tutamadık. E, bu da yani Avrupa listesindeki yani yazamadığımız önemli oyuncular oldu bizim için. Yani işte baktığımızda yani Lemina gibi çok önemli bir oyuncuyu yazamadık. Frankowski daha geç gelmişti. Ahmet Kutucu'yu e, yazamadık. Eren daha geç gelmişti. E, şu anda lig için önemli bir kadroya sahibiz. Ama e, burada tabii ki yani her şey bazen istediğiniz gibi gitmiyor. Transferde de bu böyle oluyor. Bazen geciken yerler de oluyor. E, o yüzden yani önümüzdeki sene için bu anlamda e, bu sene de bizim için tabii ki bir ders olacak. Yani kadro yapılanması bu sezon başından itibaren daha iyi bir şekilde yapabileceğimiz şey. Yani inşallah tabii ki amacımız şampiyon olmak. altı puan öndeyiz. Pazartesi çok önemli maça çıkıyoruz. dokuz puana getirmek, ikili avalajla bunu daha yükseğe çekebilmek elimizde. Ve önümüzdeki sene için direkt olarak Şampiyonlar Ligi'nde olmak da buna bağlantılı bir şey. Burada da Galatasaray taraftarına yakışacak çok güçlü bir kadro her zamanki gibi. Yine önemli bir kadro kurduk. Burada lig için de önemli bir kadro kurduk devre arasında. Burada Başkanımıza, yönetim kurulumuza tekrar e, bu anlamda yani onların kurduğu kadro, onların e, şu andaki oluşturdukları takım yani benim için çok önemli. E, dediğim gibi bazı oyuncuları Avrupa'da kullanamadık ama şu anda baktığımızda lig için önemli bir kadroya sahibiz, önemli oyunculara sahibiz ve e, bu avantajımızı da en iyi şekilde kullandığımızda şampiyonluğa ulaşıp önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'nde e, dediğim gibi yani burada daha planlı planları bu seneden yapabildiğimiz e, bir durum olur. Yani işin gerçeklerinden biri de yani transfer dönemi hep konuşuyoruz, hep anlatıyoruz ama e, her zaman istediğiniz oyuncuyu buraya getiremiyorsunuz. Bence e, yani Türkiye olarak sıkıntılarımızdan biri bazen yani verdiğiniz para, bonservis bile yetmiyor. Oyuncular e, ilk istekleri Avrupa'daki ilk beş büyük lig. Ondan sonra e, diğer oyuncuları buraya getirebiliyorsunuz. Bu hani bizim gibi büyük takımların e, şanssızlıklarından biri de e, bu. E, özellikle Türkiye'yi yani direkt olarak birinci hedefleri görmeyen oyuncular olabiliyor. Ama e, biz çok önemli de bir kadro kurduk. Burada da dediğim gibi yani bu sene şampiyonluk yolunda e, şu anda çok önemli bir kadromuz var.